Canlarım selam. Ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bu soru Arjantin milli takımının Dünya Kupası'nı kazanmasından dolayı Messi için gelsin ve hemen sorumuz ekranda. Ekranda ama farklı bir yöntem yapacağım sizin için bugün. Şimdi AB uzunluğu sinüs 24, BC uzunluğu 1 artı kosinüs 24, AC uzunluğunu sormuş. Şimdi genellikle şurada M derler ve karelerin toplamından giderler. Ben öyle yapmayacağım. Farklı bir yöntem olsun sizin için, Messi için. Peki burada ne yapalım? Şimdi karşı kenar ve komşu kenarlar bilindiği için bir uzunluğa gidelim. Hemen kotanjant x'e bakalım. Kotanjant x neye eşittir? 1 artı kosinüs 24 bölü sinüs 24 geldi. Şimdi birden kurtulmak istiyorum. Nasıl kurtulacağım? Tabii ki şöyle. Bir yarım açı uygulayacağım. 2 tane kosinüs kare 12 eksi 1 diyeceğim. Ve yine aşağıdaki ifadeye bir yarım açı uygulayacağım. 2 tane sinüs 12 çarpı kosinüs 12 geldi. Şuradaki 1 buradaki 1'i götürdü. O zaman kotanjant x ne geldi canlarım? Tabii ki 2 tane kosinüs kare 12 bölü 2 tane sinüs 12 çarpı kosinüs 12. Güzel insanlar, ikiler birbirini götürdü. Kosinüsler birbirini götürdü. Kotanjant x eşittir kotanjant 12 geldi. Demek ki şu açım 12 dereceymiş. Şimdi 12'yi bulduktan sonra soru bitti. Bakın sinüs 12'ye bakarsanız sinüs 12 neydi? Açının karşısı ve hipotenüsü. Sinüs 24 bölü m'dir. M'yi karşıya gönderirsem sinüs 24'ü 2 tane sinüs 12 çarpı kosinüs 12 yazsam ve sinüs 12'ye böleceğiz. Cevap ne gelecek? 2 tane kosinüs 12. Şıklarda var mı? Yok. O da 2 tane sinüs 78 olur. Var mı? Var. Doğru cevabımız D şıkkı geldi güzel insanlar. Sahnemizi değiştirdik. Bir sonraki soruda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.